Arkadaşlar bugün e, ay <laughs> Mal Elif. Bugün Hayruların köyündeyiz. Hayruların köyü böyle. Bir sürü kedi var burada. Hayru bize sofra hazırladı. Sofrayı çok göstermek istemiyorum. Göz hakkı olmasın. Neyse burası böyle çok güzel bir köy. Çok Birsen teyze çok güzel her yere çiçek koymuş. Aşırı iyi.
Kediler benim evladım.
Ee, evet bir- iki tane erkek geliyor. Neyse. Köyümüzün abileri.
Yer soğanı.
Burada bir sürü kedi var. Bunlar hep Birsen teyzenin kedileri.
Ben görmedi ya.
Bunlar da benim kedilerim.
Kendi zevklerinizi
<laughs> Her kanka tam dönecektim biliyor musun?
Ne diyorsun dayı?
Şimdi bir dakika Hayru Nisa Kalender'in saçı açık olduğu için Hayru'yu şöyle...
Bu duyar kasma.
Hayru sen seslendirme yap.
Evet arkadaşlar bugün Pirsel Kalender'le Hayru'nun masasındasınız.
Evet.
Burası Veliköy'ün Pınarbaşı. Aslında burası Veliköy değil burası Pınarbaşı.
Evet. Bizi nereye götüreceksin bugün?
Tırnağı çok uzun.
Bugün sizi öncelikle tepeye çıkaracağım.
Şu şak diye sana çeviriyorsun değil mi kamera? Ha, tepeye çıkaracaksın.
Bir deniz manzarası olacak.
Tırsın sanki bir tık kanka.
Arka tarafta.
Bir tık tırsın
Evet.
Sonra da sizi Veliköy merkeze götüreceğim.
sanki. Sen öyle dibinde bakınca tırnağına böyle bir şey oldu.
Evet. Evet, tur rehberimiz tamam planı açıkladığına göre.
Çay dolduracağım dönelim.
Ee, kapatıyorum. Sonra ben Hayru'yu göstereceğim size. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Korktuğum hayvan tavuk bu arada.
Ben de tavuklardan çok korkarım.
O senden daha çok korkuyor.
Kesin bahanedir.
Ama kanka bu yatmıyor.
Hayru tavukları çeksene.
Ay kafaya bak.
Telefonumu al.
Ver. Ver ben çıkıyor zaten.
Bakın bunlar tavuk. Bu kawaii horozu.
Bak.
Bilmezsiniz cahiller.
Yok kanka uçmak mı?
Uçamıyor, klonlanıyor kanka.
Işınlanıyor.
Ben gidiyorum ya. Hayır bunlar niye şimdi sen?
Hadi şimdi yumurta alacağız.
Bir tane daha.
Arkadaşlar haydi haydi ektim de şimdi yumurtalarını alacağız.
Kanka yatmış alamazsın oradan.
Alamıyor muyuz? Ay kuluçkaya yatmış.
Yatmış ama.
Kuluçkaya mı yatmış kanka?
Bakayım çekin bakayım. Selam aleyküm.
Gel gitme.
Hoşça kalın. Hoşça kalın ben gidiyorum.
Selam aleyküm.
Neyse bir 15 dakika sonra geleceğiz yumurtaları toplayacağız.
Bir şey diyeceğim. Tavuğa tavuk yedirdin mi ne olur?
Yiyor.
Tavuğu.
Çok
Şimdi
Yiyor mu?
seviyorlar.
Nurşen sana insan yedirsek nasıl hissedersin?
Oha.
Kanka hayır tavuklar çok seviyor tavuk.
İğrenç.
İşte.
Gerçekten. Ama bu tavuk yiyor.
Neyse hoşça kalın ben gidiyorum. Kapatayım mı kanka?
Kediyle tavuk nasıl aynı ortamda bulunabiliyor böyle?
Dur dur tavu tavukla kapatalım.
Tavuk tamam.
Bir şey yapmıyorlar ki.
Görüşürüz de tavuk.
Hoşça kalın.
Mal tavuk.
Bay bay.
Kedi tavuk yer mi?
Oğlum tavuklar gidiyor Hayru.
Kedi tavuk yer.
Yiyor. Tavuk da yiyor.
Hıyar.
E tabii ki de kanka.
Git. Git geçeceğim oradan.
Vahşi. Tavuklar da vardır.
Tavuklar. Aa buralar. Arkadaşlar burası Veliköy.
Kanka inelim şuradan aşağıya.
Pınarbaşı.
Hayır oradan aşağıda bir şey yok. Sizi yukarı çıkaracağım ben.
Dut mu bu? Bu ne?
Çıkalım isterseniz şimdi.
Tamam.
Tam ince bir şey giyeyim ama.
Tut tut. Tut. Tut o tut.
Tavuk kaçtı.
Hayru dut yeniyor mu?
Geri dönecek tavuk.
Olmam.
Mevsim mi geçti? Nasıl? Nasıl ya? Ananı. Sana gelir.
Elif bir de kaçıyor.
Bu çok koşuyor.
Fotoğraf atın.
Burada
Şuna bakın.
Şurası önemli. Bu lekeler de önemli.
Hiç yemek verdiniz mi onlara Nisan? Masada.
Menemen verdim.
Yemek var değil mi?
Tam en kedi sensin.
En kedi seven benim.
Annelerinize çok selam söyleyin.
Aleykümselam.
İyi tatiller hepinize. Hepiniz gidecek misiniz şimdi?
Sağ olun.
Sen ne zaman yolculuk?
Bir ay sonra gideceğim.
Yok Birsen teyze biz buradayız. Bir Elif.
Ha?
Biz buradayız. Bir Elif gidiyor.
Bir Elif mi gidiyor?
Nurşen Finlandiya'da yaşıyor böyle.
Ha söyledi. Aynen. İyi hadi öpüyorum hepinizi. Allah'a emanet
Görüşürüz. Biz de
Biz de.
olun.
öpüyoruz.
Ama ona göre.
Beni atamazsın.
Çok yağıyor.
Atacağım tamam.
Hadi bakalım.
Yaka. Önünü kapa.
Severim. Hayır kapamıyorum.
Arkadaşlar bunu kazandım.
Ay çok yağmur yağıyor.
Aa çok yağıyor.
Hayran Nisa kalender. Çekiyorum Hayri kafanı kapat.
Kanka yükseğe
E çıkamayacaksak geri dönelim sonra çık. Neyse dur dur tamam durdu. Girem hayır.
Ya gider.
tamam sen beni çek. Sen beni çek. Evet. Merhaba arkadaşlar.
Yukarı.
Şimdi e, Veliköy'deyiz. Hayru Nisa Kalender'in köyündeyiz. E, ayağımızda terlik var. Ve ayaklarımız ıslandı yani. Şu anda çok yağmur yağıyor. Üstümden de gördüğünüz gibi.
Şu an yağmur göremiyorsunuz ama.
Ama üst şöyle üstüm.
Ama çok ıslak. Çabuk hızlı yürü ıslanıyoruz.
Tamam evet hızlı.
Koş. Birazcık sallanacak.
Çekme.
Yukarıdan çekiyor merak etme.
Ay çok yağdı.
Koş da yetiş.
Aynen. Kanka, Of elim acıdı. Öyle bir vurdum ki.
Evet arkadaşlar. Şimdi birazdan manzarayı göreceksiniz.
Ay.
Bunu kapat.
Tamam. Manzara ke.
Manzarayı göreceğiz bir anda bütün sisler gelmiş.
Arkadaş.
Arkadaşlar oraya çıkacaktık ama ıslandığı için yollar.
Ha oraya mı çıkacaktı?
Çok da sis var.
Ne yapıyorsun? Çıkıyor muyuz oraya?
Ben çıkamam üstümü kirletemem. Bombastic.
Kanka çok çamur oluruz.
Hı.
Salak.
Şansımıza.
Abi sahile gidelim görüntüler.
Benim ayaklarım çıplak.
Bari okey'e gidelim Zeynep.
Durun.
Ayak feti.
Zeynep. Okey'e gidelim bari.
Efendim. Efendim.
Efendim.
Efendim değil kölenim.
Karşılıklı vloglaşma.
Efendim değil kölenim.
Manzaraya bak.
Arkadaşlar burada güzellik.
Burada.
Burada da Olmadı.
Doğal afet.
Kanka ağaç kapatıyor. Nasıl bakmıyorsun orada?
Hayri kaç dönüm çayınız var? Kaç ton çayınız var?
Zeynep şuradan şuradan atla taş düşsün.
Bilmiyorum ki kanka. Burası bizim değil ayrıca.
Taş düşsün derken yani taşsın ya o yüzden.
Nereden geliyorsun?
Ha.
Çekeyim de ayrı seni.
Ya hayır.
Bir çemberini tak da.
Kıskandı bu
Hayır.
Bir çemberini tak da çekeyim de.
Zeynep. Kocana söyle kıskanması.
Şimdi sizi jungle'lardan geçiriyorum. Bakın. Şurası Zehran dediğine göre havalimanıymış ama pek inanmadım. <laughs> Şurası da Kayra'nın deyimiyle tent. Çok memnunlar hallerinden. <laughs> Bakın yolumuz böyle. Kobra da burada bu arada. Kobra'nın yeni bir türüne rastlanmış Veliköy'de. Bakın. Spiderman eve dönüş. Spiderman çadıra dönüş. Ah.
Spiderman Maral'a dönüş.
<laughs> ah kanka. Fena ıslandım anasını. Ah!
Sus Elif.
Bakın.
Gayet güzel burası.
Tamam şimdi hızlandık. Ne kadar hızlı olursanız rakiplerinizi o kadar görmezsiniz.
Ben seni çıplak Allah kahretsin. Çamur oldu sana.
Üstüme bakın. Gerizekalı çekmem lazım. Ay şurası kırık.
Köylü Kemal, köylünün dostu Kemal. Hay. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar farklı hayatlar, farklı kültürler.
Dur kapatacağım.
Ay. Fena ya. Ne?
Oh.
Tamam arkadaşlar görüşürüz.
Bombastik. Ben de olsa var ya.
Ortam ya.
Hayır Tayyip'teki.
Siyaset konuşmayın.
Ama Cumhurbaşkanı konuşmak siyaset mi?
Benim kanalım siyasi bir propaganda malzemesi değildir.
Sanırım siyaset. Kes.
Duyun bunları.
Zeynepzede lütfen tarafsız olun.
Arkadaşlar böyle köyünüz var mı sizin?
Neredesin Pango? Ben makinalı sen soft miligram 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akaba işler ghost gibi kal düşmanım yok döküyorum dost gibi kan no limit lan los gibi boz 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 komple yap boz gibi kapı karıştır yala yapıştır Yunusların denizine dal 100k gece konseri yap para ister gitmek ben bırakamam always focus always I'm da tamam Tamam mikrofonda Diğer adım yam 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 yamuksun tamam yamuksun tamam benim uzayım ve benim kakam hiç uzatamam yam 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 yam.
Yam yam.
Diğer adım yam yam altını sikeyim lanet. A a a a a. Evet arkadaşlar merhaba. Ben mal gibi parmak arası terlikle geldiğim için şu an Ee, terliklerim çok ıslak. Elif Miadler dört defa düştü.
Dört defa düştüm bir de ne diyecektim?
Ne diyecektin?
Hayri'ye şey yapıyorum. Hayri dikkatli ol burası kayıyor hop düşüyorum falan böyle.
Aa Zehra da şurada kenarda.
Gözüküyor.
Elif gel.
Arkadaşlar bir de ayağım mesela çok kötü oldu. Full çamur.
Buradan gözüküyor ayaklarım.
Bir de ben bunları yarın giyecektim ya.
36 buçuk kanka. Böyle arkadaşlar kombin çek. Veliköy kombini. Arkadaşlar biz e, normalde evden ayrılacaktık ama ayrılamadık. Çünkü çok yağmur yağdı.
Vazgeçtim.
Hayır arka kapıyı açıp bir dışarıyı gösterebilir miyim? Neyse arkadaşlar. Dışarıda yağmur yağdığı için biz ay yani dışarıda yağmur yağdığı için biz şey yapamadık. Ee, gidemedik. O yüzden 9 otobüsüne kaldık. Sardı da. O yüzden şimdi görüşürüz diyeceğim. Hayır geç önüme.
Hem orada bir ayna var.
Ama ayna, aynadan çekeceğim evet. Arkadaşlar videomu izleyip kanalıma <laughs> abone olursanız abone olsunlar mı Hayru?
Olsunlar.
Olun.
Olun lan.
Abone olun kanalıma. Şurada Hayru var ve çaktırmadan <laughs> göstereyim mi? Neyse görüşürüz bay bay.